A B D Başkanı Joe Biden Perşembe günü Kiev'in Rusya'nın işgaline karşı bu savaşı kazanmasına yardımcı olmak için Ukrayna'ya sekiz milyar dolardan fazla askeri yardım yapılacağını açıkladı. Yardım hassas güdümlü bir bomba türünün de sevkiyatını içeriyor. Başka neler var? Mehmet Toroğlu karşımızda. Mehmet, Biden gider ayak Ukrayna'ya bir yardım paketini daha açıkladı. Neler var ayrıntılarında?
Evet, Başkan Biden bu sekiz milyar dolarlık yardım paketini tam da Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski'nin New York'taki B M Birleşmiş Milletler'deki temaslarından sonra Washington'a geldiği sırada Washington ziyaretine denk getirdi. Yardımlar arasında senin de dediğin gibi yüz otuz kilometreye kadar menzili olan güdümlü, süzülen bomba olarak tabir edilen bir bomba türü de bulunuyor. Orta menzilli bu bomba, bu silah Ukrayna'nın Rus güçlerine karşı taarruzlarında kullandığı silah mühimmatına önemli bir katkı sağlayacağı yorumları yapılıyor. Zira Ukrayna'ya daha uzak bir mesafeden Rusya'ya karşı bu silahları kullanma imkanı tanıyacağı belirtiliyor. Bombanın yüksek bir isabet oranına sahip olduğu ve savaş uçaklarından atıldığı bilgisi de verildi. Biden bugün Beyaz Saray'da Zelenski ile görüşmeden önce bu konuyla ilgili bir yazılı açıklama yayınladı ve iki bin yirmi iki Şubat ayında Rusya tarafından toprakları işgal edilen Ukrayna'yı desteklemenin Amerika'nın bir önceliği olduğunu vurguladı. Daha sonra Beyaz Saray'da Zelenski ile bir araya geldi. Bu görüşmeden önce de bir açıklamasında, gazetecilere yaptığı açıklamada Ukrayna'nın gelecekteki savunma ihtiyaçlarını Amerika olarak karşılayacaklarını, bu ihtiyaçlarıyla ilgileneceklerini söyledi ve bu kendi başkanlık dönemi sırasında, Ocak ayında sona erecek başkanlık dönemi sırasında Ukrayna'ya yönelik mali yardımları artırmak ve hızlandırmak için bu yardımların sağlanmasını hızlandırarak Ukrayna'nın gelecekteki müzakerelerde konumunu, pozisyonunu güçlendirmek için Amerika'nın çaba göstereceğini, Ukrayna'nın konumunu güçlendireceğini söyledi. Yeni yardımın, sağlanan yardımın büyük kısmı, yani beş buçuk milyar dolarlık kısmı Amerikan mali yılının sona ereceği pazartesi gününden önce tahsil edilecek. iki virgül dört milyar dolarlık kısmı da Ukrayna Güvenlik Yardım Girişimi kapsamında yönetimin Ukrayna için Amerika'nın kendi stoklarından çekmek yerine şirketlerden silah satın almasına olanak tanıyacak. Biden da açıklamasında yardımların Kiev'e ilave savunma sistemi, insansız hava sistemleri ve havadan karaya mühimmat sağlamanın yanı sıra Ukrayna'nın savunma sanayi tabanını güçlendireceğini ve bakım gereksinimlerini destekleyeceğini söyledi. Başkan Biden ayrıca plan kapsamında Savunma Bakanlığı'nın, yani Pentagon'un Ukrayna'ya ilave bir Patriot hava savunma bataryası ve daha fazla sayıda Patriot füzeleri de tedarik edeceğini sağlayacağını açıkladı. Biden Pentagon'a Ukraynalı F on altı pilotlarının eğitimini genişletme talimatını da verdi. Zelenski de Biden'a ve hem Amerikan Kongresi'ne teşekkür etti yeni askeri yardım paketi için. Ukrayna'nın bunları en verimli ve en şeffaf şekilde kullanacağını söyledi.
Son olarak Zelenski Washington'daki temasları kapsamında kongreye de gitti. Kongrede hem senatörlerle hem Temsilciler Meclisi üyeleriyle konuştu. Her iki partiden, hem demokratlardan hem cumhuriyetçilerden. E, toplantıya katılan kongre üyelerinden Demokrat Senatör Dick Durbin e, daha sonra bir e, açıklama yaptı, bilgi verdi toplantıyla ilgili. Zelenski'nin e, zafer planıyla ilgili ayrıntılar paylaştığını söyledi bu toplantıda ve e, plan çok basit. Ukraynalıların ileriki süreçte ivmeye sahip olduğundan emin olmak ve bunun için de sadece personel değil, işi bitirecek ekipman ve malzeme de gerekiyor dedi. Bir son not olarak e, Zelenski'nin daha önceki ziyaretlerine göre kongrede daha düşük bir profille karşılandığını da ekleyelim. Bunun nedeni de seçimlere kadar Kongre, Amerikan Kongresi dün gece itibariyle çalışmalarına ara verdi. Seçimlere kadar faaliyetlerine ara verdi. Serdar.